Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, kırk şiirde kırk hadis-i şerif projemizde bir hadis-i şerifi şerh eden bir şiirimizi daha seslendireceğiz inşallah. Kokumuz ve tadımız. Resulullah insanların Kur'an'la münasebetini örnekler üzerinden şunlara benzetirdi. Kur'an okuyan mümin turunç meyvesi gibidir. Tadı çok hoş olduğu gibi kokusu da güzel gelir. Kur'an okumayan münafık Ebu Cehil karpuzuna benzer. Kokusu olmadığı gibi tadı da acıdır bu şeyin. Kur'an okumayan mümin hurma misalidir. Kokusu bulunmasa dahi tadı çok lezizdir. Kur'an okuyan münafık reyhana benzer. Ondan hoş koku gelir ama tadı zehir gibidir. Mümin Kur'an okuması güzel bir haslettir. Kendisini uzaktan da dahi olsa iyi hissettirir. Güzel ahlakı salih işleriyle besleyenler, peygamberin mirasını anlamış olanlardır. Güzellikleri lafta, görüntüde olup amele dönüşmeyenler, ebedi hayatlarını mahvedip elleriyle hüsranı seçenlerdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah razı olsun.